İşte Bora Yürekli.
Ya beni hiç...
Ormanlı'da yelken uçuşunda soaring yapıyor.
Bora niye saldın kendini aşağıya? Bora'yı hep
Dönüşte tekrardan
Küçük Bora.
çekiyorsunuz ya. Beni çekmiyorsunuz.
Evet, evet bu da Necati Toru ve Necati Toru'nun küçük canavar oğlu Enhar.
İyi uçuşlar.
Uçuş canavarı Enhar. Gökyüzünde hava bırakmıyor.
Evet.
Erol Balcı.
Soldaki kanada dikkat et, biraz acemi.
Evet, bu da Yusuf. Yusuf.
evet, kanadı
Çorlu'dan Yusuf.
Bir yapabilir. Bırak ellerini.
Küçük Bora Yürekli.
Bora harnesin içinden <laughs> kayıp kayıp dışarı çıkıyor.
Ya abi benimki de ya, benimki böyle ya. Ben ben de oturamıyorum. İki tur atıyorum, iki tur sonra gene bir bakmışsın gene bozuluyor.
Allah Allah.
Göbek habire şey diyor, şınah çekiyor.
Biraz geri yatırsana kanadı.
Şey, he?
Şey kanadı diyorum, harnesi.
Yatırıyorum olmuyor ki. Tekrar ağırlığı
Evet, teknik direktör masasında Ersin Yürekli baba.
Ben alıyorum bu.
Evet.
Ben
Şöyle güneş ışığı gelmesin yüzüne. Heh.
Evet, çok güzel.
Bora, Enhar'ı da al oğlum, Enhar'ı. Ha adam uçuyor, sen bekle.